Hatay sahip olduğu medeniyet zenginliğinin yanında her medeniyetten izler taşıyan mutfak kültürüyle de adından söz ettiriyor. Katıklı ekmek de bu zenginliğin bir parçası. Çökelek, soğan, kekik, biber salçası, zeytinyağı ve envai çeşit baharattan oluşan harcın esmer undan yapılmış hamur ile buluşmasıyla ortaya çıkan bu lezzet Hatay sofrasının da vazgeçilmezleri arasında yer alıyor. Her öğün tüketilebilen katıklı ekmek Hatay sofrasının vazgeçilmez lezzeti olarak ilk sırada yer alıyor. Hem yöre halkının hem de turistlerin damak tadına hitap eden katıklı ekmek nasıl yapılıyor? Önce içinde soğan, biber salçası, çökelek, kekik ve envai çeşit baharattan oluşan bir harç yapılıyor. Bu harç esmer buğday unundan yapılan ve lahmacun hamuru gibi açılan hamurun üzerine sürülüyor. Sonra da hamur zeytinyağı ile yağlanmış bir kağıdın üzerine ters konularak tandırın içine gönderiliyor. Tandıra yapıştırılan katıklının üzerindeki kağıt hemen kaldırılıyor ve pişmeye bırakılıyor. 10 dakika gibi kısa bir sürede pişen katıklı ekmek hem muhteşem görüntüsüyle göze hem de farklı lezzetiyle damak tadına hitap ediyor. Ne kadar bile lezzetini kaybetmeden gönderilebilen katıklı ekmek Hatay'a gelen herkesin tatması gereken bir lezzet.